Evet dostlarım, bilindiği gibi üretimi bıraktım. Bu şekilde Pastel Face diye geçen P F mutasyonu lutino kuşumuz dişidir. Bu şekilde kafesiyle birlikte sahiplendirilecektir. İstanbul Bahçelievler'deyim bildiğiniz üzere. Kuş bu şekilde son derece sağlıklı. Son kalan kuşlarımdır, kıymetli kuşlarımdır. Bu şekilde verilecektir. Kafesleri falan boşalttım arkadaşlar. Şöyle bir tane Wi-Fi kuşumuz var. Wi-Fi kuşumuz dişi olup çok kızgındır. Kendi kendine yumurta bırakmaktadır. Erkeği olan kaçırmasın. İstanbul Bahçelievler'deyim. seksen bir ile gönderim mevcuttur. Bu şekilde yukarıda bir takımım kaldı. Erkeği insan gibi konuşmaktadır. Dişisi bilindiği gibi kuluçka makinesidir. Bu şekilde gösterebiliyorum sizlere. Bu kuşumuz da sahiplendirilecektir. Ciddi kişiler ulaşırsa sevinirim. Niyeti olup sadece ciddi alıcılar lütfen iletişime geçsin. Aksi takdirde meraktan iletişime kesinlikle geçmeyin. Kalp kırarım. Evet. Böyle Rainbow takımımız kafesiyle birlikte görüldüğü üzere kuluçka makinesi takımdır. Yuvalığı bilerek çıkardım, bu kafese koydum. Üremesinler diye. Kuşlar muayyerdir. Aldım diyene bunlar da sahiplendirilecektir. Evet dostlar, böyle bir kuşumuz da var. Bilindiği gibi tasmayla dışarıda gezdirdiğim kuşumdur. Gördü, gördüğünüz gibi. Lutino Heavy diye geçer bu kuş. Kalite bir kuştur. Üst segment bir kuştur. Bu kuşu arkadaşlar almak isteyen olursa, bu kuşu arkadaşlar tekrar ediyorum, almak isteyen olursa beş bin liraya hayırlı uğurlu olsun. Kafesi de hediye ederim. Normalde kafes vermem. beş bin liraya bu kuşu verebilirim. Bu kuşun değerli olma sebebi dışarıda gezdirebilmemdir. Kuşun kaliteli olmasıdır. Saldığınız takdirde kafanıza, omzunuza kendisi gelir konar. Çok güzel kuştur. beş bin lira bu kuşun fiyatı vardır arkadaşlar. Boş beleş insanlar ulaşmasın. Kalite insanlarla muhatap oluyorum. Kalite insanlar bana ulaşırsa sevinirim. Böyle rainbow takımımız. Al götür bin lira, daha ne olsun. Al götür bin lira. Yavrularını verdim beş yüz liradan. Hepiniz biliyorsunuz. Al götür bin lira. Bu dişimize gelelim. Bu dişimize arkadaşlar al götür bin beş yüz lira, daha ne diyeyim. Wi-Fi. Wi-Fi'nin en kötüsü şu anda iki bin lira zaten. Al götür bin beş yüz lira. Bu takımımıza gelecek olursak konuşan erkeğimiz de bu güzel dişimiz.
Al götür arkadaşlar, kafessiz bir şekilde dört bin lira. Ciddi alıcıya yardımcı olurum. Normalde vermem. beş yumurta yapar. iki tanesi lutino atar. üç tanesi pearl atar. Delilli ispatlı takımdır. Sağlıklı takımdır. Dişi de yüksek ihtimal şu an yumurta var. Yuvalığı kapattım. Yuvalığı kapattığım halde çiftleşiyorlar. Her gün çiftleşmekteler. Erkek sınırsız konuşabilmekte. Evet dostlar, bu şekilde sizlere kalanları gösterdim. Bu P F Lutinomuzda dostlarım kafesiyle birlikte al götür iki bin iki yüz lira. Hadi iki bin lira olsun. Al götür iki bin lira. Al götür iki bin lira. Bu kuşun kafessiz hali normal şartlarda yavru olaraktan kafessiz hali normal şartlarda bin sekiz yüz ile iki bin beş yüz lira arasında pastel face oluşundandır. Bu kuş şu an damızlık vaziyette ve e, iki tane kelimesi bulunmakta. Babacık ve aşkım diyebilmektedir. Al götür iki bin lira kafesiyle, daha ne olsun dostlarım. Herkese hayırlı hobiler diliyorum. İstanbul Bahçelievler'deyim. Yorumlara WhatsApp numaramı bırakıyorum. Yorumlardan numarama bakıp bana ulaşabilirsiniz. Lütfen ciddi alıcılar ulaşsın. Saygılar, sevgiler.